Sana istek attım ya.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Sana istek attım ya, şey dedi. Se- İşte Sedat Polat isimli kişi yaş sınırlı P K yapıyor dedi. O ne demek?
Aa, Ama yedim ya. O onu şey yapıyor. Aklınca onu uyarıyor yani. Bizim milleti uyaracağına beni beni şey yapıyor, uyarıyor yani, anladın mı?
Ay kör oldum. Sen de kör oldun mu? Kötü oldu mu gözlerin? Güzel değil. <laughs>
Olmadı. Ne?
Belki gözlerin kamaşmıştır. Sesin gelmiyor bana.
Abi, gelmiyor mu?
Çok az böyle içten içten. Açtım aşkım, yine gelmiyor.
Biraz-
Seninle alakalı, şarkıyla alakalı değil.
Tamam, tamam. Şu an
Şu an iyi.
bir şarkıyı kapatsana bakayım bir.
Şu an iyi.
Şu an okey.
<clears throat> Ne?
Makyaj yapılmış. Maşa yapılmış saça. Düzleştirilmiş.
Zaten makyajlıydım. Sabah dışarı çıktığım için.
Tam biliyorum. Biliyorum. Kolyeler, molyeler takılmış. Güzel güzel. Ee, çiller yapılmış.
Ne alaka? <laughs> Hmm, ne diyorsun?
Nasıl? Arkadaşlar Elif Nur Yel şey yapıyor.
Ne?
Evet.
Ne yapıyorum?
Ama bu şey değil ki, bu normal bir şey yani, anladın mı? Olabilir, hoşuna gittiği için yapıyor olabilirsin yani. Böyle çiller çok hoşuna gidiyormuş. Kendi çil yapıyor ve diyor ki böyle şey e, keşke çilli olsaydın falan diyor. Ben de diyorum ki böyle daha güzel yani diyorum. Çünkü bir süre- Ama bir süre sonra o çillerden de sıkılabilirsin, anladın mı?
Hayır, keşke biraz olsaydı.
Böyle sürekli göre göre.
Makyaj yapıyorum. Brokoliden mi? Hayır, bu pastelin bir tane çil kalemi var, onu aldım. Linklerim size. Onunla brokoli ne?
Ama simetrik yapıyorsun mesela şeyleri, çilleri falan. Ya biraz böyle simetrik yapma bence, daha böyle şey durur. Daha doğal.
Hem sen ne anlıyorsun ki?
Ben her şeyden anlarım. Bak ben her şeyden tam anlamam ama her şeyden biraz da olsa anlarım, biliyor musun?
Akım var, biliyorum akım olduğunu, onu gördüm. Peki benim bu kirpiklerim şaka mı ya?
Yeter. Bu kadar uzun olmak zorunda değil.
Vay be.
Kirpiklerim ekrandan gözünüze girecek. Yeter artık.
Biri yazmış ki P R yapıyor.
Ne alaka?
Şey videom var ya, o çok komik. Ben ona çok gülüyorum. Böyle yapıyorsun ya. Kirpiklerim ağırlığından gözlerim, <laughs> göz kapaklarım düşüyor diyorsun ya. O videon çok tatlı.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Derim ne yapayım ben de işte müzik falan. Bu arada bugün yendiler beni biliyor musun hep?
Gördüm bunların gitmiş.
Ama olsun abi ya. Hep şimdi biraz da yenilelim yani. Hep yen yen olmuyor yani. Değil mi? Yani.
Bugün neler yaptım? Bugün çok güzel vakit geçirdim. Güzel bir gündü benim için.
Su yaptılar olsun ya. Sıkıntı yok. Ay.
Ya da
Dün, dün açtığın şarkılardan söyle de açalım güzel.
Tamam şuradan bir tane bir dakika dur. Şunu ben bir de zaten master'ına bakmam lazımdı.
duracağım. Kafasını boz para gibi harcayacağım. İşlerin hepsi harbi çok toy ona.
Tamam bunu ben sonra dinlerim ya.
Yok aç. Bunu da dinleyelim.
Ama şey hepsini tam dinlemem lazım. O zaman dünkü şarkılardan ne gelsin? Ben bir tane açayım.
Evet.
Yoğurtu be. Dur. Hüzünlü şarkı mı?
Fark etmez. Benim mavi body mistimi niye dışlıyorsunuz?
Sevemem belki ben.
Niye herkes pembeyi övüyor? Niye herkes mavi body mistimi övmüyor?
Ben maviyi daha çok seviyorum bu arada.
Mavi yetim mi?
Ne?
Mavi yetim mi? Üvey evlat mı? Mavi diyorum. Aa, ismi var onun. <laughs>
Vallahi ben maviyi daha çok seviyorum. Herkes ne yapmış ya? Neyi ne yapmış?
Bugün ne yaptın diye soruyorlar da. Nereden geldi aklına? Evet bak başta mavi daha çok övüldü. Skirt and Tie. Sonra herkes cupcake'ci oldu.
Düşünmedim seni hayır.
Reklam. Kendi ürünümün reklamını yapmayacağım da neyin reklamını yapacağım? Tabii ki de reklamını yapacağım.
Bilmiş ya.
Doğru yazmışlar. Doğru doğru demişler. Oha lan bu şarkı ta vay be. Bu eski şarkıları açınca çocukluğuma gidiyorum ya.
Açsana.
Hı?
Açsana.
Şimdi bulma, buluyorum. Silinmiş şu.
Sana sürprizim var.
Nasıl bir sürpriz?
Sevenlerimiz bize hediyeler yollamış bir sürü.
Vallahi.
Evet.
Sağ olsunlar.
Göstereyim mi bir tane?
Olur.
Dur bekle.
Ben de müzik açayım.
Göstereyim mi?
Bekliyorum.
<laughs>
Çikolata değil mi? Milko.
Çikolata. Ama ben bunu yemeye kıyamam ki.
Tavşanlı.
Ne?
O da mı çikolata?
Ne? Evet.
Oha.
Bu biz.
Çok tatlı.
Ne?
Çok tatlılar.
Bunlar biz aşkım. <laughs>
Yiyorlar peki sıcakta.
Ya Cemre buzdolabına koyma dedi. Zaten kış dedi. Kötü olur dedi. O yüzden erimezler diye düşünüyorum. Hava şey sıcak değil ya.
Ama ne yapacağız? Onları yiyeceğiz yani.
Ya ben bunlara kıyamam. Dur bekle bakacağım. Başka ne var?
Hep hepsini yerim arkadaşlar.
Bak.
O ne oluyor? Kelebek de ne ne?
Duvar yapıştırması.
Efendim?
Duvar yapıştırması.
Duvarlara mı yapıştırılıyor?
Evet.
Güzelmiş.
Bak.
Kelebekli toka. Her şey kelebek tavşan oldu.
Seninkini göstermeyeceğim. Sürpriz.
Benim de mi tokam var?
<laughs> Yok aşkım senin şey e, tacın var. Hayır başka bir şey.
Evet tamam.
Göstereyim mi ki?
<laughs> Sen göstermek istiyorsan göster.
Ya yok işte tam sonra sonra göster. Müzik açsana niye açmıyorsun?
Tamam. Açıyorum.
Tamam merak ettik demişler. Dur göstereyim.
Ben bu şarkıları unutmuştum var ya.
Bak.
Parfüm mü?
Evet.
Teşekkür ederiz. Nasıl kokuyor?
Bence güzel kokuyor.
Beğendin mi sen?
Teninde koklamam <laughs> gerekiyor.
Haddinden fazla
Şimdi çok anlayamadım. <laughs> Şimdi çok anlayamadım.
O çikolataları yiyeceğiz. Biliyorsun değil mi? Ne kadar e, kıyamasan da yiyeceğiz yani.
Ben onlara kıyamam ki.
Ben hepsini yerim. Sen kıyam ben kıyamayabilirsin. Ben şey yaparım, hallederim ya.
Onların içinde galiba şey var. Sürpriz yumurta gibi hediye.
İşte onlara bakalım.
Ya.
Evet.
Açsana müzik.
Tamam, açıyorum.
bilme. Mutlusun ama bana gülme. Kapının ardı türbe, tüh be örtemedin ayıbını tülle. Sana göre her duyduğun iyi de izle. Ama aynanı giyme. Her kızın hayali himen hocam, hayalde günah mı dinen? Tutmadı hilen ama daha sana batmadı iğnem. Kimini hayata bağlıyor üç beş yedi beni do re fa sol la si'ler bir de mi'ler. Hepsi iyiler sorunca.
Ya bu dün açtığın şarkı değil ki.
Ben seviyorum ama.
Beğenmedim. Dün açtıkların. Çok güzeldi. Dondu mu ne oldu? <clears throat> Oha bayağı dondu. Neyse bizim müziğimizi açalım. Şarjı bitse yayın kapanırdı ya. Telefonla falan konuşuyordur belki. Ben bir yazıp geleyim mi? Terk edildik. Bir yayın yapacaktık. Bağlanılmıyor diyor.
Geldi mi?
Şarjım bitmiş.
Anladım ama yazdım ya tek tık anladım şarjının bittiğini.
Ben unuttum biliyor musun? Şey normalde ayarlayacaktım onu. Şu böyle anca yapabiliyorum. Çünkü aşağıya anca yetişiyor şey kablo.
Kapatalım bu kadar işkence çekiyorsan.
Tamam biraz konuşa kapatırız.
Ya kıyamam.
Sıkıntı yok. Ne olacak bir şey olmaz. E ne konu? Bu arada bak burada ne var? Senin tavşanların falan var ama bizim de bak burada. Bak neyimiz var.
Ya. <laughs>
Ya. Burada bunu sensiz yiyeceğim ama ya hiç gönlüm el vermiyor biliyor musun?
Kesin öyledir.
Hiç el vermiyor ama bunu yapmak zorundayım.
Kesin.
Yani ya birinin bunu yapması gerekiyordu artık anladın mı?
Kesin.
Yine her zamanki gibi ben kendim feda ediyorum ve bu Kinder Pinguin'i burada tek başıma yiyorum yani.
Afiyet olsun aşkım.
Teşekkür ederim.
Ne yani sen şimdi bana tepeden mi bakıyorsun?
Abi yapıyorsun. Güzel güzel yerleştiriyorsun yani.
Ya psikolojim bozuldu.
Ürün yerleştiriliyor.
Bana böyle tepeden bakıyor gibisin. <laughs> Garip nerede? Ben garipin içine su doldurdum geçenlerde ve sonra onu açamadım.
Abi garip tüy döküyor ya. Hem de inanılmaz tüy döküyor yani.
Evet, onun içi çok tüy döküyor çıkarıp geri sokarken o şeyini. Bir de ben ona geçen su koydum içine açamadım.
Garip
Ee, kaslı kollarıyla yakışıklı sevgilim eğer yardım ederse içine açıp içine yeni su koyup onu ağrıyan karnıma koymak isterim.
benim yaparız da garip inanılmaz bir şekilde tüy döküyor yani anlamadım.
Evet, onun içi
Mevsimi mi geldi neye geldi çözemedim yani.
onu makineye falan atmam lazım galiba. Yıkamam lazım.
Aynen.
Parfüm nasıl buram buram kokuyor şu an.
Biz bugün ne çekecektik?
Gece sokak lezzetleri ama yarın çekeceğiz. O yarına kaldı. Çünkü ben çok ters bir taraftaydım ve olmayacaktı. Yani bir daha eve gidip evden çıkmam gerekecekti. Öyle de çok şey,
Biz Garip'e böyle dedik ya tüy döküyor falan. Şimdi Garip hemen Twitter'dan bir şey paylaşacak. Annemle babam beni sevmiyor. Gözü yaşlı bir fotoğraf hü falan yazacak.
düşersin.
Ha?
Düşersin öyle.
Düşmem. Biri yazmış ki kaslı polo ta kendisi.
Ne, ne, ne zaman tıraş oluyorsun aşkım?
Çözmüş. Yarın. Yarın büyük değişim başlıyor.
Ciddi misin? Şaka.
Aynen. Mustafa abiye de yazdım. O da geldi dedi. Ee, bakayım ya orada olurum ya da ulan ya orada da olurum ya da başka bir yerde de olabilirim.
Üzgünüm ama şarjı almak zorundayım.
Kanka hemen veriyorum. Yavru şimdi şarj aletinin sahibi gidiyormuş. Ee, ben onu veriyorum şarj aletini.
Tamam kapatalım o zaman yayını, şarjım bitmesin.
Dur bakayım kaç şarjım bir dakika. Evet doğru yüzde iki.
E şarjım bitecek, ne yapacağız?
Ya burada bir tane vardı da o nereye gitti ya? Dur bakayım. Kanka eyvallah teşekkür ederiz. Bir tane kısa bir kablo vardı biliyor musun? Ben bulacağım şimdi onu dur bekle.
Ya şarjım biterse?
E ne yapalım bitsin abi. Yani sonunda ölüm yok ki yani. Dur şimdi. Bir tane kısa bir kablo vardı ya geçen. Burada şarj etmiştik herhalde. Mesela bu var ama bu etmiyor. Dur ben bulacağım onu.
Bekliyorum. Kapatalım mı yayını ya? Öyle bul istiyorsan.
Son bir iki kere daha bakayım bulamazsam.
Senin şarj aletin vardı arabada, onu ne yaptın?
O benim değildi ya. Benimki bu arada şey o kutuda sende. Biliyorsun değil mi?
Ben o kutudakini kullanıyorsun sanıyorum.
Yok o kutuda onun çünkü diğer tarafı da şey aynı şekilde. Hani onu bir herhangi bir U S B'ye takamıyorsun yani. Dur bakacağım şimdi. Kanka.
Sen arabada mı şey şarj aleti?
Ha.
Kanka iki dakika olmadı arabayı çek.
Tamam, montunu al gidelim de. Burada işin var mı?
Var var oğlum, işim var var.
Sen bizi bırak geri dön o zaman.
İyi tamam öyle yap. Kanka ben bırakayım geleyim.
Tamam, bekliyorum. O aracın işini biter zaten.
Tamam bro.
Saat Bir yarım saat işim var.
Kalsın ya. Oğlum yayındayım.
Kapatın.
Yani benim sana o yüzden diyorum.
Yok yok. Yavru şey yapalım. Kapıyı açsana, arka kapıyı.
Kapatın.
Kapatalım tamam. Ona göre konuşuruz.
İyi tamam.
Beni beni kaçırıyorlar.
İyi tamam, hadi öpüyorum, bay bay.
Konuşuruz. Hadi ben de bay bay.
Tamam.